Şubeler arası halı saha futbol turnuvası. Açılış maçı bizle yabancılar şubesi arasında oynanacak.
İyi olur. Onlarla hesabımız yarım kalmıştı.
Burunlarından getirelim abi.
Tabii canım.
Öyle bir evire çevire yenelim ki insan içine çıkamasınlar be.
Yavaş, ağır olun. Bu bir dostluk maçı.
Sayın hocam, dostluk içinse pikniğe gidelim.
Evet ya.
Evet abi. Sahaya çıktıktan sonra babamı bile tanımam yemin ederim.
Hiç.
Amma holiganmışsınız siz ya.
Hakikaten ya.
Şu lafımı bir bitirsem. Bu bir dostluk maçı olduğundan özellikle açılış maçı olarak konuldu. Aradaki buzları eritmemiz için. Ama bu onları sahaya gömmemize engel mi?
Değil.
Ha?
Hayır değil.
Hayır. Onları mahvetmemize engel mi?
Değil. Hayır. Hayır değil.
İşte bu, işte bu. Heh, dinleyin şimdi. Taktik şöyle. Dörtlü defans. Önde çift libero. Üçlü orta saha. Forvette tek kişi. Özetle 4, 2, 3.
Rıza baba, halı saha bu.
O zaman 3, 2, 1.
İyi de bizde o kadar adam yok ki Rıza baba. Aylin'le Zeynep'i mi alacağız takıma?
Ne var? Oynayamaz mıyız?
Oynarız tabii, niye oynayamayalım?
Oynarsınız tabii. Niye oynayamayacaksınız ya? Pompon kızlar olarak. <laughs>
Kurallara göre adam eksiği olması halinde her takım dışarıdan oyuncu getirebilecek.
O zaman bizim Yavuz'u alırız. İyi topçudur.
Budur amirim.
Hakikaten isabet olur. Kıçımızı yani bir tarafımızı kırarsak oracıkta bizi takar <laughs> devam ederiz.
Bu arada kalede Hüsnü oynayacak.
Hangi Hüsnü? Hayda.
Ne oldu be?
O zaman hiç çıkmayalım Rıza baba. Baştan kaybettik vallahi.
O ne demek ya?
Averaj takımı oluruz vallahi Rıza baba.
Bana bak Ali.
Vallahi hükmen mağlubiyete razıyım ben.
Sen de mi be usta?
Doğru. 3-0 nerede, 8-0 nerede?
Görürsünüz oğlum siz. Yedireceğim bu lafları size, yedireceğim.
Hadi. Bu kadar şamata yeter. Biraz da iş yapalım. Hadi gör, hadi.
Asayiş, asayiş, asayiş.
Asayiş!
Selam. Bu maç bizim Namık, boşuna geldi.
Orası hiç belli olmaz. Abi bunlar ne ya?
Bayağı iyiler.
Dışarıdan transfer ha?
Bunlar kim lan?
Birinin adı Aliyu, diğerinin adı Lopez. Mozambik milli takımının orta saha oyuncuları. İstanbul'da ikamet ediyorlarmış. Biz de tesadüfen bulduk.
Ya, demek tesadüfen.
Kusura bakma Rıza'cığım, biz de kazanmak istiyoruz.
İyi, öyle olsun bakalım hadi.
Şu zencileri indirdik mi tamamdır usta.
Ayıp değil mi lan? Irkçı mıyız biz?
Bunlar adam gibi oynarsa seni kevgire çevirir abi.
O da doğru.
Bir gariplik yok mu müdürüm?
Spor bu.
Abi ne yapıyoruz?
Direkt bileklere, direkt. Takoz Recep vardı ya onun gibi. Direkt bileklere.
Evet abi.
Ver odunu. Varlıktan kaldıramadım samanı da Hüsnü. Ben sana yandım Hüsnü.
Ulan ben seni var ya, ne yapıyorsun adamı? Nedir senden çektiğim be? Ya Suat yapmayın ya. Şşt, çocuklar. Sus. Suat ayıp oluyor ama ya.
Ne var üstüne, güzel türkü işte.
Ya uyumayın şu adama ya.
Ben sana yandım Hüsnü.
Adamını tut, adamını!
Hadi baba.
Arkayı boş, boş.
Yar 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 aman. Yaz gelince öter
Böyle, böyle, böyle. Aferin, aferin, aferin. Hadi, aferin.
Leylim aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Toparlanın biraz. Hadi hadi.
Bravo.
Pınar başı vurma vurma yar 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 yar.
Kumpampa sen göreceksin kumpampa.
Alanı boş bırakıyorsun, boş.
Leylim leylim aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman.
Ne var be? Ne var ya? Ne var ya? Ya bırak arkadaş. Bırakın beni be! Bırakın be! Yürü! Bu burada bitmez!
Yok.
Hadi Hüsnü, hadi Hüsnü.
Hadi Hüsnü abi be.
Hey hey hey, Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni.